Arkadaşlar bugün Zara'ya geldim. Yepyeni ürünlere hep birlikte bakalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle kahverengi acı kahve tonlarında parlak bir kürk var. Şöyle süvet. Bunun fiyatı üç bin altı yüz doksan lira. Şöyle önden fermuarlı, belden şöyle lastikli sıkmalı bir deri ceket var. Fiyatı iki bin iki yüz doksan lira. Kolları da şu şekilde. Arkasına bakalım.
Erkek kasa lütfen.
Arkasının duruşu da şu şekilde. Şöyle salaş, önden iki tane cepli düğmeli hırka var, triko.
Emre Bey erkek kasaya lütfen.
Bunun fiyatı da iki bin dokuz yüz doksan lira. Böyle trikosu da bayağı kalın.
Yok, onu arıyorum ya.
Şöyle yakalı iki renkli düğmeli. Şöyle yan tarafından cepleri, kolları da şöyle geniş kol. Triko bir ceket var, hırka gibi. Fiyatı da iki bin dokuz yüz doksan lira. Uzaktan göstereyim. Ve şöyle kaşa kaban var. Yandan cepleri içi astarlı. Fiyatı üç bin altı yüz doksan lira. Bu şekilde kolları da. Şöyle kenarları siyah biyeli gömlek var. Poplin gömlek. Bunun fiyatı da bin beş yüz doksan lira. Ama çok güzel duruyor. Şöyle ön tarafı düğmeli. Arka kısmı da düz bu şekilde.
Ömer Bey giriş kasaya.
Kahverengi deri çanta var. Bunun fiyatı da bin dokuz yüz doksan lira. Bu şekilde kulpları. Bir de şöyle vizyon rengi var. Kemerli trench coat var. Bu şekilde uzun. Şöyle yan tarafından cepli. Bunun fiyatı da üç bin altı yüz doksan lira. Hemen arkasını da göstereyim. Şöyle arkasının duruşu da şu şekilde. Kumaşı da çok güzel, harika. Şöyle arkasında da kemerinde şöyle bir detayı var. Bu da farklı bir trench coat. Kolları bu şekilde. Şöyle kemerli, çift düğmeli. Bunun fiyatı üç bin altı yüz doksan lira. Arkasını göstereyim. Arkası da bu şekilde. Şöyle şişme yelek var, kısa. bin yedi yüz doksan lira. Şöyle triko bir ceket var. Çok güzel. Şöyle ön tarafı gizli. Kol tarafları da şu şekilde lastikli.
Azra Hanım giriş kasaya lütfen.
Şöyle dikişsiz, esnek.
Fatih Bey erkek kasaya lütfen. Göz Bahçe Hanım giriş kasaya lütfen.
Yaka kısmı da şu şekilde. Fiyatı da iki bin dokuz yüz doksan lira.
Kahverengi triko elbise var. Şöyle etek kısmı bu şekilde. Fiyatı da bin yedi yüz doksan lira. Şöyle kahverengi triko hırka var. Kol uçları ve şöyle etek uçları böyle tüylü. Bunun fiyatı da iki bin iki yüz doksan lira. Bu şekilde gizli çıt çıtlı. Şöyle kareli bir kaban var, uzun. İki yandan kapaklı cepleri var. İçi astarlı. Fiyatı üç bin altı yüz doksan lira. İçi de şu şekilde. Uzaktan göstereyim. Arkasını da göstereceğim. Arkası da şöyle düz. Bordo şöyle fırfır detaylı bir triko hırka var. Şöyle etek uçlarında ve kollarında var. Fiyatı da bin altı yüz doksan lira. Siyah kaşe kaban var. Uzun. Beli kemerli ve cepli yanlardan. İşte bu şekilde astarlı. Fiyatı da altı bin iki yüz doksan lira.
Erkek kasa lütfen.
Füme renginde düğmeli ve yaka bir hırka var. bin yedi yüz doksan lira fiyatı da. Şöyle deri önden dikişli bir pantolon var. bin dört yüz doksan lira. Şöyle paçaları da arkasında göstereyim. Arkası da bu şekilde. Şöyle füme renginde şöyle şallı bir kaban var. Kırçıllı. Bunun fiyatı da iki bin dokuz yüz doksan lira. Yan taraflarında şöyle gizli cepleri var. Önü düğmeli. Yakası da şu şekilde şal. Kollarına da bakalım. Kolları şu şekilde. Şöyle bir triko kazak var. Altından gömlek görünümlü. Bu şekilde yan tarafından ve kolları da bu şekilde. Yaka kısmı boğazlı. Fiyatı da iki bin dört yüz doksan lira. Şöyle beli kemerli kot jean var. Kemeri de şu şekilde. Bunun fiyatına bakalım. Bunun fiyatı iki bin iki yüz doksan lira. Şöyle beli kalın kemerli kahverengi uzun etek var, kumaş. Bunun fiyatı da iki bin dört yüz doksan lira. Kemeri harika, çok güzel.
Kısa kot ceket var. Kotu ince. Kolları da şu şekilde. Ayarlı kemerli. Şöyle çıt çıtlı düğmeleri. Yaka kısmı da şu şekilde. Fiyatı da iki bin dört yüz doksan lira. Hemen arkasını gösteriyorum. Arkasının duruşu da bu şekilde. Şöyle bir süet ceket var. Üstü desenli. Kolları şu şekilde. Şöyle yandan cepleri var. Fermuarlı. Bunun fiyatı da iki bin dokuz yüz doksan lira. Şöyle bir bot var. Bunun fiyatı da iki bin dört yüz doksan lira. Şu yanı tokalı. Kahverengi süveter triko. Kolları şöyle düşük kol. Fiyatı bin beş yüz doksan lira. Böyle bir düğmeli ve yaka yün hırka var. Bayağı da kalın. Bunun fiyatı da iki bin dört yüz doksan lira. Şöyle ceket yaka triko bir şöyle hırka gibi ceket var. Bunun fiyatı da bin yedi yüz doksan lira. Haki renginde yandan düğmeli şöyle salaş kemerli bir ceket var. iki bin yedi yüz doksan lira fiyatı. Şöyle baklava desenli, lacivertli, grili. Şu ön tarafında da iki tane cebi var. Fermuarlı hırka var. iki bin dört yüz doksan lira. Kareli dik yaka fermuarlı bir hırka var. iki bin dört yüz doksan lira fiyatı. Bayağı da bir kalın. Şöyle kalın kemerli kot bir etek var. Fiyatı iki bin iki yüz doksan lira. Bu şekilde. Arkasının duruşu da bu şekilde. Çanta bin sekiz yüz doksan lira. Şöyle önden iki cepli, bu şekilde zincir detayları var. Geniş paça bir denim kot var. Bu şekilde paçaları geniş geçiyor. bin iki, e, bin iki yüz diyorum. iki bin iki yüz doksan lira. Çanta bin dokuz yüz doksan lira. Şöyle triko, Madonna yaka, yakasında şöyle gümüş toka detayı var. bin yedi yüz doksan lira fiyatı. Fermuarlı, cepli, şöyle yünlü bir mont var. İki taraflı mı acaba bu? Bakayım. Çift taraflı herhalde. dört bin dokuz yüz doksan lira. Yok, içi deri.
Kapitoneli, cepli ve düğmeli montlar var. Bunların fiyatı bin yedi yüz doksan lira. Bu şekilde. Bordo rengi, yeşil ve siyahı var. Haki rengi. Onları da göstereyim. Şöyle siyah rengi. Yeşil renginin, e, o gösterdiğim modelde kalmamış. Bu farklı modeli. Çift taraflı. Bu şekilde içi de siyah. Öyle göstereyim. Fiyatı da iki bin dokuz yüz doksan lira bu model. Şöyle bir deri yeşil bir çanta var. Fiyatı da bin dokuz yüz doksan lira. Şöyle triko bir elbise var. Düğmeli ve beli kemerli şekilde. Kemeri de lastik. Fiyatı da bin yedi yüz doksan lira. Şöyle midi boylarında. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.